Herkese merhaba, bugün sizlere Brawl Stars'ta en kolay kupa kasma taktiğini göstereceğim. Bu taktik 2025'in en güncel taktiğidir. Taktiği yapmak istiyorsan adımlarımı takip et. Arama motoruna Turbo VPN yazıyoruz. İlk çıkan turunculu olanı indiriyoruz. Ve VPN'imizi açıyoruz. Kabul et ve devam et. Sol üstteki çarpı. Havuç simgesi. İzin ver. Tamam. Sağ üstteki çarpı. Amerika Birleşik Devletleri'nin sağ tarafındaki ok işaretine tıklayıp ekrandakilerden bir tanesini seçip Brawl Stars'a giriyoruz. Şimdi ise Brawl Stars'a. Şimdi ayarlara girip konumlarda de seçtiğimiz ülkeyi seçiyoruz. Ve ben buradan seçtim, siz de seçip artık rahat rahat kupa kasabilirsiniz. Eğer ki sorun çıkarsa yorumlara yazın. Kanala abone olup atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.